Arkadaşlar merhaba. on ikinci sınıf Y K S hazırlık trigonometri konusuna devam ediyoruz. Konu anlatım kısmı soruları bitti. Şimdi konu kavrama soruları peşinden de uygulama soruları olacak. Bu dersimizde konu kavrama sorularını halledeceğiz inşallah. İlk sorumuzla başlıyoruz. Sin kare pi bölü on artı sin kare iki pi bölü beş soruluyor. Buradaki iki açının toplamına dikkat edelim. Yani pi bölü on ile iki pi bölü beşi de iki ile genişlettiğimizde elde ettiğimiz dört pi bölü onu da topladığımızda ne olacak? beş pi bölü on olacak. Yani bu da nedir? Pi bölü iki radyan ne demek bu? doksan derece demek. Yani bu iki açı birbirini doksan dereceye tamamlayan tümler açılar. Öyleyse birisinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. Yani ben bu ifadeyi sin kare pi bölü on artı kos kare pi bölü on diye yazabilirim. Bu da ne olacak? Sin kare alfa artı kos kare alfa bir olduğu için bunun değeri de bir olacak. İkinci sorumuzda üç cos x artı beş işleminin sonucunun en büyük ve en küçük değeri soruluyor. Biz kosinüs x'in eksi bir ile bir arasında değerler aldığını biliyoruz. Öyleyse kosinüs x'in alabileceği en küçük değer, yani eksi bir için burası ne olacak? Eksi üç artı beş yani iki olacak. Bu en küçük değerdir. Kosinüs x'in en büyük değeri birdir. üç ile çarptığımızda üç artı beş elde ettiğimiz bu sekiz de en büyük değerdir. Bize bu ikisinin toplamı sorulmuş. Yani cevap on olur. Diğer sorumuz bir bölü bir artı tanjant yirmi beş artı bir bölü bir artı kotanjant yirmi beş işleminin sonucu soruluyor. Burada tanjant yirmi beşe t diyelim kısaca işlemi kolaylaştırmak açısından. Kotanjant yirmi beş bunun çarpmaya göre tersi olur. Yani bir bölü t olur. Bu ifadeyi şurada yazalım. bir bölü bir artı t artı bir bölü bir artı bir bölü t. Şurada payda eşitleyelim. İlk kısım aynen kalsın bir artı t olarak. Payda eşitlediğimiz kısım da bir artı t bölü t olur. Bunu da ters çevirip yukarıya çıkaralım ve şuradaki bir ile toplayalım. bir artı t bölü bir artı t, yani cevap ne olacak? bir olacak.
Diğer sorumuz dördüncü soru. Bir A B C D dikdörtgeni veriliyor. B E uzunluğu dört, C F uzunluğu üç, A D kenarı on birim olarak verilmiş. Bizden istenen X açısının kotanjantı. Bu arada A E'nin E F'ye dik olduğuna da dikkat edelim. Şu X'in tümler açısı, yani doksan dereceye tamamlayan açı Y dersek bu açı doksan olduğu için buradaki açı da ne olacak? X olacak. Burası on, burası dört. Öyleyse buraya ne kaldı? altı kaldı. Şimdi buradaki E F C dik üçgeninden de neyi hesaplayabiliriz? Kotanjant x'i hesaplayabiliriz. X'in kotanjantı yani komşu bölü karşısı altı bölü üçten iki bulunur. Diğer sorumuz beşinci soru. Tanjant on, tanjant yirmi, tanjant otuz bu şekilde tanjant seksene kadar olan değerlerin çarpımının sonucu soruluyor bize. Biz tanjant seksenin neye eşit olduğunu biliyoruz? Kotanjant ona eşit olduğunu biliyoruz. Peki tanjant on ile kotanjant onu çarptığımızda ne olacak? Cevap bir olacak. Bu çarpımın sonucu birdir. Peki on ve seksen için bunu söyleyebiliriz. bir çıkacak. yirmi ile yetmiş için yine aynı şekilde söyleyebiliriz. otuz ile altmış olduğunda da yine benzer şekilde söyleriz. kırk ile elli olduğunda da aynı şeyi söyleyeceğiz. Bütün seriyi burada tamamlamış olduk. Yani bu işlemin sonucu ne olacak? bir olacak. Altıncı soruya bakalım. Sinüs x eksi kosinüs x bölü üç cos x bir bölü ikiye eşit. Bize iki tanjant x'in değeri soruluyor. İçler dışlar çarpımı yapalım. iki sin x eksi iki cos x eşit üç cos x. Bu eksi iki kosinüs x'i karşıya atarsak iki sinüs x beş kosinüs x'e eşit olacak. Buradan sinüs bölü kosinüs yani tanjant x beş bölü ikidir. Bize bunun iki katı sorulmuş. Yani cevap beş olur. Yedinci soruya bakalım. M sin x artı cos x'e eşit. N de sin x eksi cos x'e eşit. Bize sorulan m artı n'in karesi eksi iki m n. Yani burada aslında bize sorulan şeyi biraz daha düzgün ifade etmek istersek çarpanlara ayırma biliyoruz sonuçta. Bunun içinde m kare var, n kare var ve iki m n var.
Aynı iki mn'i çıkardığımızda bu ifadenin eşiti ne olacak? M kare artı n kare olacak. Şimdi şuradaki m kareyi hesaplayalım. M kare neydi? Sinüs yerine s, kosinüs yerine de c yazarsak daha rahat olur. S kare artı iki S C artı c kare oldu m kare. N kareye bakalım. Bu da s kare eksi iki S C artı c karedir. Bu ikisinin toplamı istenmiş bizden. Topladığımızda şunlar gidecek. Ne kaldı? S kare artı c kare, bu zaten birdir. Bir de burada s kare artı c kare var. Bir de buradan geldi. Cevap iki oldu. Sekizinci sorumuz. D ve K doğruları birbirine paralel doğrular. A D iki, D C altı, B C dört birim veriliyor. Bize x'in tanjantı soruluyor. A köşesinden A B C D yamuk olarak düşündük. Bu yamuğun A köşesinden aşağıya K doğrusuna bir dik iniyoruz. İndiğimiz bu dik ne olacak? C D'ye paralel olacak. Dolayısıyla D ile K birbirine paralel olduğu için bu x açısının aynısı nerede var? İç tersi burada var. Şimdi uzunluklara bakalım. A D iki olduğu için burası ikidir. dörtten geriye burada da ne kaldı? iki kaldı. C D altı ise bizim indirdiğimiz dikme de altıdır. Şimdi x'in tanjantını söyleyebiliriz. altı bölü ikiden tanjant x üç bulunur. Ve geçtik diğer sayfamıza. dokuzuncu soru. dört cos x artı iki sin x şeklinde bir fonksiyon veriliyor. F pi bölü a üç kök ikiye eşit. Pozitif a tam sayısının değeri kaçtır diye soruluyor. Bu fonksiyonda x gördüğümüz yere pi bölü a yazacak olursak dört kosinüs pi bölü a artı iki sinüs pi bölü a eşitmiş üç kök ikiye. Peki biz kosinüste ve sinüste kök ikili olan sonucun ne olduğunu biliyoruz. Hangi açıya karşılık kök ikili sonuç gelecek? kırk beş derecedir, değil mi? Sinüs kırk beşte kök iki bölü ikidir. Kosinüs kırk beşte kök iki bölü ikidir. O kök iki bölü ikiden dört tanesi iki kök iki eder. iki tanesi de kök iki eder ve toplamı ne olur? üç kök iki olur. Bu da ne demek? Buradaki açı kırk beş dereceymiş. Yani pi bölü dört radyanmış. Bu da ne demek? A'nın dört olması demek. Bize sorulan pozitif A tam sayısı dörtmüş. Diğer sorumuz Sin yüz elli bu açıların trigonometrik değerlerini bilme sorusu sonuçta. Sin yüz elli sinüs otuza eşittir. O da bir bölü ikidir. İkinci bölgede sinüs pozitiftir. Kosinüs iki yüz on, yüz seksen artı otuz. Üçüncü bölgede kosinüs negatif olacak. Yani eksi kosinüs otuza eşit. Bu da eksi kök üç bölü ikidir. Bu da m'in ne olduğunu gösterir? bir eksi kök üç bölü iki olduğunu gösterir. Onu öyle yazalım. bir eksi kök üç bölü iki diye yazdık. N de tanjant üç yüz, tanjant iki yüz yetmiş artı otuz. Bu da dördüncü bölgede olduğu için negatif olacak. Hatta ismi de değişecek. Eksi kotanjant otuz diyeceğiz. Eksi kotanjant otuz da eksi kök üçe eşit. N'in değeri de eksi kök üçmüş. Bizden istenen dört m eksi iki n. dört m ne olacak? M'i dört ile çarptık. iki eksi iki kök üç. Bundan neyi çıkaracakmışız? N'in iki katını, yani iki kök üç ekliyorum. Ve cevap ne oluyor? iki oluyor. on birinci soruya bakıyoruz. altmış üç pi bölü dört açısının esas ölçüsü teta olduğuna göre tanjant eksi teta nedir diye soruluyor. Biz ne yapıyorduk bu açılarda? altmış üç pi bölü dört ifadesinin esas ölçüsünü bulmak isterken dördün iki katını çıkarıyorduk. Nereden? altmış üç pi'den. Peki dördün iki katının katlarını çıkaracaksam altmış dört pi'yi çıkarabilir miyim? Evet, çıkarırım. Yani bu ifadeye eşdeğer olacak şekilde ben altmış üç pi eksi altmış dört pi bölü dört diye yazabilirim. Sonuçta altmış dört dördün on altı katı ve eksi pi bölü dört oldu. E bana sorulan neydi? Bu teta'nın negatifinin nesiydi? Tanjantıydı. Öyleyse ben buna ne diyebilirim? Tanjant eksi eksi pi bölü dört, tanjant pi bölü dört, tanjant kırk beş, yani birdir diyebilirim. O konuda sıkıntı olmaz. Ha, ama hocam bu esas ölçü demiş. Acaba fark eden bir şey olmaz mı diye de düşünebilirsiniz. Öyle yapalım. Eksi pi bölü dört esas ölçü değildir. Doğru. iki pi eklerim üzerine. iki pi ekleyeyim. iki pi eksi pi bölü dört dediğimde yedi pi bölü dört oldu. Şimdi neyi hesaplayacağım ben? Tanjant eksi yedi pi bölü dördü hesaplayacağım. E şimdi tanjant eksi yedi pi bölü dört neye karşılık gelecek? Üzerine iki pi eklediğimde tanjant pi bölü dörde karşılık gelecek. Yani neyle aynı oldu? Az önce bulduğumuz sonuçta aynı oldu. Cevap bir oldu.
on ikinci sorumuza bakalım. Burada bir C F E açısı var. X denmiş. Bu x'in negatifinin tanjantının iki katı soruluyor. Ayrıca uzunluklar da verilmiş. D E uzunluğu iki, A D uzunluğu dört verilmiş. A B C D'nin kare olduğu söyleniyor. Yani buradaki uzunlukların hepsi de nasılmış? dört, dört şeklindeymiş. Madem şimdi acaba hangi bilgimizi konuştursak da x'in negatifinin tanjantına ulaşsak. Şurada bir düzeltme yapabilir miyiz acaba? Tanjant eksi x yerine eksi tanjant x desek. Burası eksi tanjant x olduğu için ben neyi bulsam olur? Tanjant x'i bulup eksi iki ile çarpsam olur. Veya eksi tanjant x'i bulurum, iki ile çarparım. Şimdi burada bakıyorum. X'in nesi? Şurada bütünleri var. X'in bütünlerin tanjantını bulduğumda ne yaparım? Eksi ile çarparak x'in tanjantını hesaplayabilirim. Öyleyse bana ne lazım? Şu açının. Ben buna y diyeyim. Y'nin tanjantı lazım. E, y ile yöndeş açı var şurada. Şöyle bir y açısı var. Öyleyse tanjant y'nin ne olduğunu söyleyebilirim. Karşı altı, komşu dört, altı bölü dört yani üç bölü iki oldu. Tanjant y üç bölü iki ise tanjant x ne olacak? Eksi üç bölü iki olacak. Bizden istenen neydi? Eksi iki tanjant x. Eksi iki ile eksi üç bölü ikiyi çarpıyoruz. Eksiler de gidiyor. İkiler de gidiyor ve cevap üç çıkıyor. Evet, geçelim on üçüncü sorumuza. on üçüncü soruya bakalım. Şu ortalığı da bir güzel temizlememiz lazım. Şöyle alalım silgimizi. Evet. Böyle sorular güzel sorular. A B C üçgeninin iç açıları arasında böyle bir ilişki varmış. Sin A artı B ile sin C'yi topluyoruz. Cos A artı B ile cos C'nin farkına bakıyoruz. Bu oran eksi bir bölü dörde eşit çıkıyor. Bize sorulan kotanjant C'nin kaç olduğu. Madem A, B, C açıları A B C üçgeninin iç açılarıymış. Öyleyse bu açıların toplamı nedir? yüz seksen derecedir. Diğer bir deyişle A artı B'yi burada yalnız bırakacak olursak neye eşit olur? yüz seksen eksi C. C'nin bütünlerine eşit olur.
Burası ne oldu? yüz seksen eksi C oldu. Burası da yine yüz seksen eksi C'dir. Peki sin yüz seksen eksi C, yani C'nin bütünlerinin sinüsü neye eşit olacak? C'nin sinüsüne eşit olacak. Sinüs C artı sinüs C dedik. Bölü. Burası kosinüs yüz seksen eksi C. C'nin bütünlerinin kosinüsü C'nin kosinüsünün negatifidir. Ve eksi kosinüs C dedik. bir bölü dört oldu. Şimdi sol tarafa bakıyorum. Tabi eksiydi. Şu eksiyi unutmayalım. iki sinüs C var. Altında da ne var? Eksi iki kosinüs C var. İkiler şöyle bir sadeleşsin. Eksi bir bölü dörde eşitmiş. Eksiler de bu şekilde gidecek. Biz burada neyi bulmuş olduk? Tanjant C'yi bulmuş olduk. bir bölü dört. Öyleyse kotanjant C dört olur. Geçelim diğer sorumuza. Tanjant arcsinüs iki bölü kök beş eksi pi. Burada arcsinüs iki bölü kök beş sonuçta bir açıdır. Ben bu açıya alfa diyeyim. Bana sorulan neymiş? Tanjant alfa eksi pi. Ben bunu şöyle düşünebilirim. Eksi parantezine alırsam burayı. Eksi tanjant pi eksi alfa diye düşünebilirim. Peki tanjant pi eksi alfa neye eşitti? Eksi tanjant alfaya eşitti. Bir de eksi burada var. Öyleyse ne oldu? Bu ifade tanjant alfaya eşit oldu. Yani bana sorulan şeyi daha sade biçimde şöyle yazabilirim. Tanjant arc sinüs iki bölü kök beş. Sinüsü iki bölü kök beş olan açının tanjantı kaçtır? Şuradaki açı sinüsü iki bölü kök beşmiş. Artık soru burada bitmiş oldu. Bize ne soruluyor? Bu alfanın tanjantı soruluyor. Karşı bölü komşu. Cevap iki olur. Geçtik on beşinci sorumuza. on beşinci soruda A ile B açılarının toplamı doksan derece. Tümler iki açı. A'nın sinüsü bir bölü dörde eşit. sıfır virgül yirmi beş dediği değer nedir? bir bölü dörttür. Bize sorulan kosinüs iki A artı B. Çarpmaya ve toplamaya göre tersi isteniyor bu. Kosinüs iki A artı B'yi bulduk mu zaten eksi bir bölü kos iki A artı B'yi de buluruz. Peki kosinüs iki A artı B'yi şöyle yazsam. Kosinüs A artı B artı A.
A artı B artı A diye yazıyorum. A artı B'nin değerinin doksan olduğunu biliyorum. Bu ifade ne oldu? Kosinüs doksan artı A'ya eşit oldu. Peki kosinüs doksan artı A ne oluyordu? İkinci bölgede olduğu için eksi oluyordu. doksan dediğimiz için isim değişiyor. Eksi sinüs A oluyor. Yani bana sorulan eksi bir bölü eksi sinüs A'dır. Eksiler şöyle gider. bir bölü sinüs A bir bölü dörttü. bir bölü dört yazdık ve cevap dört oldu. Ve dersimizin son sorusu on altıncı soru. Tanjant x sıfır yüz yirmi beş. Bu defa bir bölü sekize eşit. Bunu da öyle yazalım. Tanjant x'in değeri bir bölü sekizmiş. Bize sorulan kosinüs yüz seksen artı x artı sinüs iki yüz yetmiş eksi x bölü sin yüz seksen artı x artı kos doksan artı x. Hepsini teker teker hesaplayalım. yüz seksen artı x üçüncü bölgededir. üçüncü bölgede kosinüs negatiftir. O yüzden ne derim? İsmini de değiştirmeden eksi kosinüs x derim. Artı, artıyı da hemen peşin yazmayalım. Belki eksi çıkacak. Ki şekilde görüyorsunuz. Üçüncü bölgede bir açıdır. iki yüz yetmiş eksi x. İsmi de değişir. Sinüs kosinüs olur. İşaret de değişir. Üçüncü bölgede sinüs negatif olacağı için eksi kosinüs x deriz. Bölü paydaya bakıyorum. yüz seksen artı x. Yine üçüncü bölgede ama ismi değişmeyecek. Eksi sinüs x olacak. Kosinüs ikinci bölgede eksidir. doksandan dolayı da ismi değişir. Eksi sinüs x olur. Eksi iki cos x bölü eksi iki sin x. Eksi ikileri sadeleştirdik. Ne oldu bu? Kotanjant x oldu. Biz tanjant x'in bir bölü sekiz olduğunu biliyoruz. Öyleyse kotanjant x sekiz bulunur. Bu da dersimizin son sorusuydu. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.